Bafrahaber, gücü hizmetinizde.
Devam et.
Bizim inanın hastamız oldu mu buraya ambulansın girmesi çok zor. Bir yangınımız olsa vallahi de billahi yemin ediyorum itfaiyenin, itfaiyenin girmesi mümkün değil. Biz cayır cayır patır patır yanacağız yani. Arkadaşlar sizden tek ricamız, tekrar söylüyorum. Bize lütfen yardımcı olun. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımıza bildirmenizi haberlerde çok rica ediyoruz. İsterseniz buyurun gelin. İsterseniz buyurun gelin. Kendiniz şu yolu kendiniz bir görün. Yani bizim bu konuşmalarımız boşa gitmesin. Lütfen yalvarıyorum arkadaşlar.
Devam edelim şuraya.
Burayı da çeksene. Burayı da çek sen.
Çekiyor çekiyor. Ben mi?
Sen sen.
Bence devam et.
Parça parça bak burayı da çek. Çek böyle parça parça çek.
Şimdi ileri doğru gittiğimiz halde göreceksiniz yolumuzu. Buralar, buralar gibi falan değil. Daha berbat. Daha berbat arkadaşlar. Şu yoldan inanın sadece taksi zor geçiyor abi. Taksi zor geçiyor. Diğer arabaların da geçmesi mümkün değil. Geçtiğimiz kışta şu köyde hastamız oldu bizim bu sokakta. Ambulansçı buraya giremedi. Ben dedi buraya bu yola kesinlikle girmem dedi. Bu devletin arabasını ben buraya sokmam dedi.
Bu yana dön öyle git.
Arkadaşlar Allah aşkına, Allah aşkına diyorum. Bize çok yardımcı olun. Sizlerden bunu rica ediyorum. Görüyorsunuz şu rezilliğe bakın ya, şu rezilliğe. Biz kış geldi mi çamurdan çıkamıyoruz. Şunu görüyorsunuz. Sayın basın, basın mensubu arkadaşım bak. Burası göçtü. Biz burayı kendi imkanlarımızla biz burayı doldurduk. Bizim okula buraya çocuk, çoluk çocuğumuz gidiyor abi. Buraya servis giremiyor. İnanın buraya servis giremiyor. Çocuklarımızı almayalım buradan. Yani bu kadar aşağılık olmaz. Biz hangi asırda yaşıyoruz? Biz hangi zamanda yaşıyoruz ya?
Bu suları görsünler değil mi abi?
Ben bilmiyorum.
Çek beni de.
Bize hiç Yardım eden kimse yok.
Geç Şaban abi geç.
Bize muhtardan da fayda yok.
Evet. Bu vaziyet.
Bize Sayın Reis Bey'den de fayda yok.
Bizi devlet anlamıyor, millet anlamıyor.
Biz hep kendi imkanlarımızla yaşamaya çalışıyoruz.
Biz kaldık sokakta kaldık. Kaldık. Biz bir yangın olsa, bir şey, ölümümüz olsa, cenazemiz olsa gelenimiz yok, gidenimiz yok. Bu yola kimse giremiyor. Giremiyor. Sayın Cumhurbaşkanım, sen bunları duy, bize bir yardımcı ol. Bizim imkanlarımızı destek.
Buraya koy da çek deriyi.
Tabii.
Sayın arkadaşım bak. Şurayı görüyorsunuz. Buraya ufak bir büz koymuşlar. İnanın buradan gelen su direktmen benim evimin yanına aşağı gidiyor. Şu sokakta çöp bidonumuz yok. Çöplerimizi bu, biz bu derelere aşağı atıyoruz. Nereye gidecek buradan? Direkt Karadeniz'e gidecek. Bu doğa kirliliği değil mi arkadaşlar? Buyurun bak. Görüyorsunuz şu vaziyeti.
Ben bakayım.
Bak işte göster. Aha.
Göster abi çal çal çal.
Biliyorsunuz.
Sen sen de konuş.
Ben kendi imkanımla sekiz bin beş yüz lira para verdim. Kepçe tuttum.
Evet.
Buraya bahçeme yol yaptırdım.
Evet.
İşte bu dereden, bu derenin düzen olmaması için buradan gelen su komple benim yolumu bozuyor burada.
Doğru. Evet. Doğru. Doğru.
Şaban abi sen de konuş.
Yukarı gel, yukarı gel. Şimdi devreye diyeceğim. Bu yol buradan direkt benim evimin üstüne göçüyor.
Neyse sen devam et. Ben fotoğraf alıyorum buradan zaten.
Ne yerini yaptım ben şerefsiz ya.
Şükrü Bey. Şükrü Bey. Biraz yavaşın.
Evet.
Yürü. Bak, bak, bak. Şöyle. Çık. Bak. Dolaşma. Kafanı kırar. Gel, gel, gel. Bak, bak, bak. Ananı depu.
Evet.
Abi sen ben samana gidiyorum. İneklerimin otunu getiremiyorum.
İneklerimin saman yolu yıkıldı. Gitme, gitme yolumuz yok. Artık ne yapacağız, ne edeceğiz, buna bir çözüm bulun. Sayın Cumhurbaşkanım, ben yalvarıyorum sana. Ben, biz olarak, biz on haneyiz burada. on haneye ne muhtar, ne bir muhtarın yetkilileri, hiç kimse karışmıyor. Biz kaldık sahipsiz. Siz bize sahip çıkın. Sayın Cumhurbaşkanım.
Sen bir yana ileri gel. Sayın arkadaşım. Sayın arkadaşım bak şu vaziyeti görüyorsun. Buradan yol buraya aşağı göçtü. Ben burada ahırıma, ahırıma giremiyorum. Hayvanlarıma bakış yapamıyorum. Hayvanlarımın ihtiyacını temin edemiyorum. Şu vaziyeti görüyorsunuz bakın. Ya bu, bu dün gece yağışta burası göçtü. Buradan araba gelip geçiyor. Bu araba buraya aşağı gitse ne olur? Nice canına kaybolacak burada. Yazık değil mi?
Alıyorum.
Evimin girişi kapandı. Çoluk çocuk eve giremiyor abi. Eve giremiyor çamurdan. Ne olacak bizim bu halimiz? Lütfen bize yardımcı olun abi. Başka bir şey demiyorum.
Sayın Başkanım diyelim.
Bir zahmet gelin bu olayı burada kendiniz görün.
Sayın Başkanım.
Sayın Cumhurbaşkanımıza bizim bu olayımızı bildirin abi.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım diyelim. Soğan ekmek yeriz sen evimiz de sıcak diyelim ya. Ev gidiyor diyelim. Güzel, bizim benim kapıyı bile zor kilitliyor bu ya. Niye?